Ben geldim. Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Aystaro'dasınız. Bugün de tek soru, tek cevap videom için sizlerle beraberim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı, takip etmeyi unutmayın. Pozitif niyetime sadece bu şekilde dahil olabilirsiniz. Enerji hırsızlığı yapanlarla alma verme dengesine dikkat etmeyenler de zaten uyumlanma gerçekleşemez. Bunu artık biliyoruz. Yeni gelenlere hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Bugünkü sorum bomba bir soru olacak. Aklımızdaki kişilerle tamam mı, devam mı? Ona bakacağız. Akrep yeni ayına da girdik. Sanki böyle bir döngü kapanıyor, bir döngü açılıyor. Ne olduğunu bilmediğimiz, bir kesinliğe ulaşamadığımız ama ulaşmamız gereken, ulaşacağımız bir dönem yaşıyoruz. Bunu artık hepimiz hissediyoruz bence. Aklımızdaki kişilerle de ne olacak? Yani bitecek mi? Devam mı edecek? Kapanacak mı bu defter? Kapanmayacak mı? Merak ediyoruz. Ona bakacağız. Hadi bakalım siz destelerime şöyle aklınızdaki kişileri enerjisine düşünerek bir gönderin bakalım. Gözünüzün önüne getirin. Derin de bir nefes alın. Ben de sizler için kartlarımı şöyle bir karıştırayım. Tamam mı? Devam mı? Bir devir bitti mi? Bitmedi mi? Kolektif bir açılımdır. Tarot'un cinsiyeti yoktur. İstediğiniz zaman tıkladığınız anda videoyu izleyebilirsiniz. Zamanlı zamansız enerjiyi aktive eder. Bu arada şöyle de bir hatırlatma yapayım. Canlı yayın yapmıştım. Kanalın canlı sekmesinden o videoyu da izleyebilirsiniz. Güzel bir açılımdı. Farkındalık katacaktı bir açılımdı. Yani kendinizi şifalandırmanız için, farkındalık kazanmak için izleyebilirsiniz. Bir göz atın derim ben. O da zamanlı zamansız enerji aktive eder. Benim bütün videolarım bu şekilde niyet endeksli. Pozitif niyet endeksli. Abonelerim için, beğeni yapanlar için ve yorum bırakanlar için. Hadi bakalım başlayalım. Kupalardan gidiyoruz bugün. Evet.
Demiştim ya ben şöyle bir durum hakim. Yani aklınızdaki kişiler size bu bir ilişki de olmayabilir. Başlarda böyle hayallerinden bahsetmiş olabilir size. Sizinle kuracağı hayaller, belki bir yuva kurma hayali, belki beraber olma hayali, belki de yani paylaşabileceğiniz beraber güzel hayallermiş bunlar. Ama bir anda böyle rahatlık enerjisine girmiş, bir sorumsuzluk enerjisine girmiş, bir köşeye çekilmiş ve bu şekilde devam etmenizi istemiş sizin. Şu an ayrı olduğunuzu görüyorum ben. Ayrılığınızın sebebi de yani bir tarafın ben eylem istiyorum, ben artık bir hareket istiyorum, ben bu döngüden çıkmak istiyorum diyen bir taraf var. Sorumsuzluk enerjisine girmiş, çaba sarf edemeyen, dengesiz, ne yaptığını bilmeyen, bir gün öyle bir gün böyle uyanan da bir aklınızdaki kişiler mevcut. Yani birinin bir karar vermesi gerekiyormuş bu ilişkide ve bu kararı veren de bir taraf olmuş. Ben artık ne yaptığımı, ne yaşadığımı, ne olacağını bilmek istiyorum. Sizinle bir yuva kurma hayali varsa ve bunu askıya aldıysa, siz aklınızdaki kişiler bekarsa ve sizinle bir evlilik yoluna çıkmaya çalıştıysa, bunun da daha sonra böyle bir bahanesini, oyalanmasını, bir türlü olamayışını gördüğünüz zaman yeter artık, ben çekiliyorum, sen bana verdiğin sözleri, hayalleri gerçekleştiremeyeceksin diyen bir taraf var. Ya da şöyle sizinle farklı eylemler hayalinde bulunan aklınızdaki kişiler var. Yani kesin kararlı, geleceğe yönelik güven enerjisini size vermiş ve daha sonra bunun çok da üzerine düşmemiş, farklı farklı bahanelerle, farklı farklı sorumsuzluklarla sizin yolunuzu kapatmış ve sizi bunaltmış. Ben onu görüyorum. Biraz daha detaylı bakacağım. Tamam mı? Devam mı? Yani sizi hayal kırıklığına uğratmış giderken ve çok böyle hani saygı çerçevesinde anlaşmalı bir şekilde bir bitiş olmamış burada. Ani, böyle bir anda ne olduğunu anlamadığınız bir şekilde kopukluk. Şu an iletişim kopukluğunuz olabilir, ayrı olabilirsiniz ama bu ilişkide bu biraz alışılmış da bir durum. O yüzden siz böyle biraz da bir bundan da sıkılmışsınız. Yani artık evet kavga ettik. Çok büyük, yani kavgalar da çok abartılı, sevgi de çok abartılı bu açılımda. Onu görüyorum.
Bundan sıkılan da bir taraf görüyorum. Ne dedim? Hayal kırıklığı. Bakın. Bir taraf hayal kırıklığı yaşamış. Verilen sözler tutulmamış, beklentiler boşa çıkmış ama bu durum kendi kontrolünüz dışında yaşanmış. Yani böyle istememişsiniz aslında. Siz hiç değişmemişsiniz. Yani istekleriniz konusunda da beklentileriniz konusunda da hep bu şekilde yaklaşmışsınız. Karşı taraf da bu şekilde yaklaştıktan sonra bir şey olmuş. Yani ona bir rahatlık çökmüş. Bir rehavet çökmüş. Basireti bağlanmış. Ve size haksızlık yapmaya başlamış. Bencillik yapmaya başlamış. Sizi duymamaya başlamış. Bir dakika ya demişsiniz siz de. Ne oluyor? Ne oluyor? Hani verilen sözler nerede? Eylemler nerede? İcraatler nerede? Bu ilişki böyle mi sürecek? Sen bana böyle mi söyledin? Diyen bir taraf var. Bir dakika o zaman ben geri çekiliyorum. Geri çekilen, kendi yoluna bakmayı düşünen, ben bu döngüyü bitiriyorum, bitirmek istiyorum diyen bir taraf var. Çaresizce aslında şu an çaresiz görünüyor olabilir aklınızdaki kişiler ama farkında olmadan onlar sizi çaresiz bırakmışlar. Çünkü beklentileri boşa çıkan taraf o taraf değil, sizsiniz. Yani burada bir ilahi adalet süreci başlayacakken, yani umudunuzu yitirmenize sebep olan, herhangi bir çıkar yol bulamamanıza sebep olan ve bu evreleri yaşayan bir taraf var. Aklınızdaki kişiler şu an üzülüyor, üzgün, yorgun, bahanelerin arkasına sığınan, tamam ben rahatlık, rehavet çöktü bana ama üzerime düşeni yapmadım demek yerine mağduru oynamaya devam ediyor şu an. Sanki bu ilişkide yaralı, acılı çıkan o tarafmış gibi. Ve ne demiştim? Sessiz enerjiler hakim. Şu an konuşmuyor olabilirsiniz. Bir araya gelmiyor olabilirsiniz. Sadece böyle kendi kafanızı, aklınızdaki kişilerde de bu mevcut. Kendinize dış dünyaya kapattığınız, gürültüye kapattığınız, benim ruhsal dinlenmeye ihtiyacım var. Ben bu kısır döngüden de çok sıkıldım. Ben böyle sessizce kendimi aramak istiyorum, kendimi bulmak istiyorum. Bu ilişki biraz artık kadere bağlı. Yaparsan yaparsın, yapmazsan sen bilirsin diyen bir taraf var. Yani ben o enerjiyi, yani bıkmışlık enerjisini, yorulmuşluk enerjisini çok net alıyorum. Yorulmuş bir taraf ya.
Emeğim boşa çıktı. Çabam boşa çıktı. Umutlarımı tükettin. Hevesimi kaçırdın. Çabalamadın. Köşeye geçtin. Bazı sözler verdin. Biraz sadakatsizlik, üçlü ilişkilere de girdiyse, ben bunları da gördüm. Ben daha ne görebilirim ki ya? Ben artık seni bitirmek istiyorum. Yeter. Yani kavga ediyoruz. Başka başka şeyler sunuyorsun. Ağzın bozuk. Bir anda sinirleniyorsun. Bir anda kalkıyorsun. Sinirini benden çıkarıyorsun. Kendi başarısızlığını, kendi yapamadığın şeylerin suçunu bende arıyorsun. Beni manipülasyona uğratıyorsun. Tuhaf bir kişiliksin sen dediğiniz bir noktadasınız. Ben sizin yerinize konuştum şu an. Öyle bir enerji hakim çünkü. Yani bıkmış bir taraf var. Bakalım tamam mı, devam mı? Biz böyle düşünüyoruz. Aklımızdaki kişiler ne yapar, ne eder? Bir yola gelir misin? Yani artık eylem görür müyüz? Ben ona bakacağım direkt. Ne olur bu ilişkide? Hadi bakalım. <laughs> Kutlama. Bir dakika diyor aklınızdaki kişiler. Daha bitmedi. Biz kavga ediyoruz, tamam. Tutkulu da bir ilişkimiz var. Birbirimizi çok da kırıyoruz, çok da üzüyoruz. Bir daha asla bir araya gelmeyeceğiz. Aman aman bitti de diyor olabiliriz ama ben seni seviyorum diyor. Seviyorum, biz aşığız birbirimize diyor. Ben sensiz çok acı çekiyorum. Ben senin enerjinden besleniyorum. Ben seninle mutluyum. Sensiz ben bir hiçim diyen aklınızdaki kişiler var. Sizin aranızda fiziksel bir mesafe olduğu gibi, yani hani ayrı olabilirsiniz demiştim ya, şehir mesafesi de olabilir aranızda şu an. <clears throat> Yani ben kolektifin enerjisinde hayatsal olarak dedim ya, hep bunu söylüyorum. Çünkü çok baskın çıkıyor. Müthiş bir uyumsuzluk enerjisi hakim aslında. Ama bunun ne aklınızdaki kişilerle ne de sizle çok da alakası yok demiştim hatırlıyorsanız. Gerçekten baskın taraf o çıkıyor. Yani bir tarafın yaşı fazla olabilir diğer kişiden. Bir taraf daha önce evlenmiş, boşanmış, bir taraf hiç evlenmemiş olabilir. Yani böyle denge konusunda, hayat dengesi konusunda bir uyumsuzluk hakim demiştim. Aklınızdaki kişiler bu çaresizliğe, bu umutsuzluğa bir çözüm arayışı içerisinde girecekler. Bir mevzuyu, bir durumu çözüme kavuşturmak için sizin kapınızı çalacağını görüyorum ben. Bu ilişki tamam mı, devam mı diye sormuştuk hatırlıyorsanız. Devam. <laughs> Kavuşuyorsunuz, barışıyorsunuz.
Nereye bitiyor? Nereye bitiyor? Böyle bir enerji dedim ya, hakim yani bu ilişkide. Böyle tatlı bir çekişme, tatlı bir uyumsuzluk var ama tabii ki yaşarken çok yıpratıyor. Yani farkındayım. Siz de artık çok yıpranmışsınız, onu da farkındayım ama aklınızdaki kişiler bunu bir çözüme kavuşturmanın yollarını arayacak. Nişan, düğün, kutlama, ilişkiyi bir üst mertebeye taşıma gibi durumlarınız söz konusu olabilir. Eğer böyle bir durumumuz yok bizim diyorsanız dediğim gibi barışma, eski bir ilişkinin yeniden canlanması, bir ilişkinin üst seviyeye taşınması, yani kavuşmayı beklemekle, çok özlemekle geçirdiğiniz aklınızdaki kişiler var. O yüzden bir barışma, yoğun bir araya gelme enerjisi mevcut. Bitmemiş. Bu döngü kapanmayacak. Bundan da emin olabilirsiniz. Ama ben şunu soruyorum. Şunu soracağım. Çünkü enerji bu yönde arttı ya. Çünkü verilen sözler tutulmamış, bir hatalar var, bir rahatlık enerjisine girmişsin. Karşı tarafı bıktırmışsın, ayrılmış bir şekilde kendi hayatına bakmaya karar veren, o karara doğru yönelen bir kişi var ya burada. Sen bu durumda ne yapacaksın mesela? Bu nasıl bir geliş olacak? Net, kararlı, keskin bir duruş mu olacak? Sağlam, somut mu bir adım olacak bu barışma? Yoksa yine böyle duygusal eskisi gibi mi yaşanır yani bu ilişki? Ben bunu merak ettim. Yani evet, bir üst mertebeye taşınabilir ama nasıl bir adım? Somut bir adım. Evet, ben birçok şeyi askıya aldım, birçok şeyi erteledim, durdum, dengesizlik yaşadım. Hayatımı dengeye getirmeye çalıştım ama ben seninle aldığım bu duygusal hayaller, bu kurduğumuz beraber uzanırken, otururken, kalkarken birbirimize isteklerimizi söylediğimiz bir durumlar vardı ya, enerjiler vardı ya, o duyguları, o hayalleri hatırlıyor musun diyor. Ben onları somut bir şekilde yapmaya karar vereceğim diyor. Hadi bakalım inşallah. Çünkü diyor ben senin benim cebimde olmadığını çok iyi biliyorum diyor. Sen tuttuğunu koparan bir kadınsın, erkeksin. Bunu kadın erkek olarak algılamayın demiştim ya. Güçlü, kuvvetli, ne istediğini bilen, ne dediğini çok iyi karşı tarafa aktarabilen, biraz da tutkulu, biraz da Eğlenceli bir karakter olabilirsiniz. O sizin daha fazla bu ilişkide beklentinizi karşılamadığını olmayacağınızın çok farkında. Emin olabilirsiniz. Sizi öyle görüyor, güçlü görüyor demiştim. Ve diyor maddi olarak da belli bir dengeye geldikten sonra ben seninle bir kutlama enerjisine, beraber olma enerjisine geçiş yapacağım. Çünkü senin bunu istediğini biliyorum. Somut adımlarla gelmezsem sana sen benimle artık devam etmeyeceksin. Bunu da çok iyi biliyorum diyen bir aklınızdaki kişiler mevcut. Şifa olsun. <laughs> Sevginin, şifanın, aşkın kabulü de sizinle olsun. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Pozitif niyetime dahil olun. Kanalımızın büyümesi açısından da sizin desteğinizi görmek benim motivasyonum açısından da çok önemli. Bunu da biliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.